Arkadaşlar, gelişim raporu hazırlarken okul öncesi eğitim programından yararlanıyoruz. Bu programda yer alan bilişsel gelişim, dil gelişimi, sosyal duygusal gelişim gibi diğer alanlara yer vererek yönümüzü her zaman bundan seçiyoruz. Örneğin bilişsel gelişimden örnek verelim ilk etapta. Bilişsel gelişimle ilgili kazanımlar. Kazanım bir nesne, durum, olaya dikkatini verir. Eğer çocuğumuz bu kazanımı gerçekleştirmişse onu çocuğumuzun gelişim raporuna işliyoruz. İşlerken de e-okuldaki gelişim raporu, gelişim raporu girişi, şube sınıf seçimi, gelişim alanı seçimi alanlarını seçtikten sonra öğrencimizin karşısında bulunan boşluğa yazıyoruz. Nesne, durum, olayı dikkatini verir. Bunları yazarken olumlu ifadelere her zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Olumsuz ifadelerden kaçınmalıyız. Yapamıyorsa, yardımla yapıyorsa bu şekilde yazmalıyız. Örneğin kazanım 3'ten örnek verelim. Algıladıklarını hatırlar. Eğer çocuk algıladıklarını hatırlamıyorsa, algıladıklarını hatırlamaz, yapamaz, başarılı değildir şeklinde yazmıyoruz. Algıladıklarını rehber yardımıyla yapar, destekle yapar. Bu tip ifadeler kullanıyoruz. Geniş zaman cümleleri kullanmaya özen gösteriyoruz. Aynı şekilde diğer gelişim alanlarında da bunu yapıyoruz. Dil gelişiminde burada zaten bizim rehberimiz var. Hangi aya aitse o çocuk buradaki ifadeleri kullanarak onlara göre yol belirliyoruz. Kazanım ve göstergelerimizi onlara göre yapıyoruz. Eğer bunları yazdık, çocukla ilgili ekstra düşünceleriniz varsa görüş ve öneriler kısmı var. Onu seçiyoruz. Görüş ve öneriler. Onu seçtikten sonra da sınıf listemiz tekrardan ortaya çıkıyor. Oraya tek tek dolduruyoruz. Buraya da doldururken çocukları mutluluk verici ifadeler, ailenin desteklemesi gereken yönler, bu tip ifadelere yer vermeye gayret etmeliyiz. Şevkini kıracak, onu üzüntüye sevk edecek cümleler kullanmaktan kaçınmalıyız. Bunları da yaptıktan sonra kaydediyoruz. Kaydederken 10 dakika kuralını unutmamalıyız. Sizlere tavsiyem, önce gelişim raporlarınızı Word halinde tutun. Ondan sonra Word halinde tuttuktan sonra oradan kopyala yapıştır tekniğiyle daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.